Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sparta Seferimizin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son size böyle güzel bir veda yapmıştım. Ee, ama şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Avdiyaları yok ettik. Yani içimiz bir rahatladı. Şimdi kendi işimize bakacağız. Şurayı da onaralım. Şurada asayiş bir normale girsin. Çünkü askeri varlık yirmi çıkarsam eksi üç olacak. Burası biraz şeye girsin. Bir dakika, burada Kelt kültürü yüzde elli bir. Tamam, Helen kültürü artmakta. Ee, onun dışında şuradaki orduyu hafiften yaklaştırayım şeye. Hani Odessas'a doğru. Evet. yirmi bir artı on altı. Orduyu çıkartsam ne olur? Artı on hala. Tamam. Trakya'da pek bir sıkıntımız yok. Evet. Bu bir tur sonra gelecek. Bir tur sonra bitecek. Evet. Kuşatma birimi maliyeti azalacak. Gıdada sıkıntı yok. Asayişte sıkıntı yok. Bu turda sonlandırıyorum. Asayişleri topladıktan sonra iki orduyla birlikte Odessos üzerine yürüyeceğiz.
No warrior like standing alone in battle.
Evet.
Should we not be sword brothers and watch for each other?
Anladılar herhalde. Hemen saldırmazlık anlaşması yolladılar.
Your word.
Yani kabul etmeyeceğim. Of, bizi de zor bir savaş bekliyor gerçekten. Evet, taşkın. Of. Eksi on asayiş, hareket menzilini azaltıyor, geliri düşürüyor, her şeyi yapıyor. Biz şunları onaralım hepsini. Artı bire düştü gördüğünüz üzere. Hadiselerden eksi on. dört tur zaten bunu bekleyeceğiz. O biraz sıkıntı oldu. Biz araştırmalara devam edelim. Şimdi buradan mı gitsek? Kuşatma savunması muharebesi birimler için yüzde elli muharebe. Kuşatma altındaki eksi alt. Tamam. Yok ya, altı turuna gitmeyelim. Bir dakika. Hepsinin birini tamamlayalım ya yavaşça. Aynen, hepsinin birini tamamlayalım yavaşça. Bu turu da sonlandırıyorum. Pek fazla yapacak bir şeyimiz yok. En olmadık zamanda sel oldu, taşkın oldu. Eksi on asayiş yedik.
Ya hepsini çözeceğiz yavaşça ama. Yani. Ay. Niye esnediysem. Of, İlirya'da halk tamam, of artı on dokuz da. Kültürel farklılıklar ve vergilerden eksi yedi yiyoruz. Ya bunu çıkartsam eksi bir olacak. O yüzden bir iki tur daha burada kalsın. Onu da Trakya'ya çekeceğiz hemen. Evet, fazla bir haber yok. Şöyle bir bakacak olursam. Pella'da bir sıkıntı. Ha, bir dakika şimdi. Evet. Bunu yükseltebiliriz kalan parayla. Onun dışında burada üç diye ben buraya getirdim değil mi? O, burada çıkarttım orduyu. Aynen o yüzden orada çıkartmışım. Sparta'da her şey düzgün. Halk mutlu. Burada taşkın üç tur sonra bitecek. üç tur içinde buraya gelir. dört tur sonra falan çıkarız. Zaten fazla yapacak bir şeyimiz de yok. O yüzden bir gene turu sonlandırıyorum. Ve paramız da kalmıyor casus eylemi yapmaya. Ama bu turu bir casus yani bir yıpratmaya çalışacağım. En azından mümessil ölmeden bir şeyler yapalım. Kaç yaşında bir bakayım şimdi. İfsat baskın yapılmış. Mümessil ifşa almış. Tebaün kazanmış. Tamam, bakacağım ona. Hero mu? Ha. Daoslar niye burada? Üf. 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 Bir dakika şimdi. İfsat. Epidomnas'a baskın. Yapabilecek tek kişi Daoslar. Daoslar da yürek yemiş. Gene casus eylemi yapamadım. Bununla bana almaktan dolayı. Başarısız olmuş. Hala halk gelişiyor. Bütün Helen piyadesi birimleri için. Tamam, bunu havuza gönderiyorum. Harekete geçirilmiş halk. Şimdi. Ha, şuna da bir bakayım. Uzak güneyden bir tüccar bizimle ticaret etmek için tütsü ve baharatlar getirdi. Yanan tütsü kuru tanrılar baş tutup yatıştırır. Tanrılara sunun diyeyim. Ee, onun dışında ha diplomasi. Daoslar.
For the sake of friendship that has been and friendship to come, greetings.
Roma bir tek burada mı kaldı?
Now, let us seek wisdom together.
Abi burada kalmış. Diğer hepsi Kartaca'nın herhalde. Yeni Kartaca, Kartaca aynen. Evet. Eyalet İtalya. Bölge Roma. Sahip Yeni Kartaca. Roma ilk baştan bitebilir. Saldırmazlık anlaşması yapmıyorlar. Bunlar bana saldıracak ha.
Paramız da yok. Vallahi. Baksana nasıl bekliyorlar burada. Bu turu da sonlandırayım. Bakalım Daoslar da Avdiyarlar gibi yürek yiyecek mi? Bakacağız. Madem öyle. Ee, tamam bu burada kalsın da. Şunu daha orta bir yere çekeyim ben. Hani iki yere de yakın olsun. Zaten e, Odris Krallığı bize saldırmazlık anlaşması önerdiğine göre bize saldıracağı yok da Daoslar hani baskın yaptı bize. O yüzden oraya yakın olmamızda fayda var. E onlar da tabii şimdi Delminium'la Irader mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum. O iki yere sahip Daoslar. Epidamnos'u alırsa İlirya eyaleti onların olacak. Sanırım bu eyalet İlirya eyaleti. Evet. Üçü burada. Bir tane de burada var. Amaç ne bilmiyorum. Mümessil ifşa olmuş. Evet, tur başına asayiş. Tütsü ve baharatlar e, Tanrı'ya sunulduğundan dolayı. Bunları da onaralım. Sabotaj teşebbüsü başarısız olmuş. Burada gene bir it. Sabotaj teşebbüsü denemiş. Tamam. Mızrak kuşanmış birine yakın mavi saldırı seçeneği. Bunu yapıyorum. Evet, İlirya eyaleti. Biyeplerle Asil İskitler savaşa tutuşmuşlar. Trakya'da halk mutlu. Şurada bir... Uf, gene param yok ya. Ne parasızız ya. Fakiriz ha. Vallahi fakiriz. E, ticaret de yapamıyoruz tabi. Evet, şuradaki ordunun cebi yürüyüşünü kapatayım. Ve tutup sonlandırayım gene. Şu sel bitsin ya Odris'e ya da Daos'lar üzerine yürüyeceğim. Şimdi Daos'ların iki evini alırsak İlirya eyaleti bizim oluyor. O, ondan sonra yukarı çıkıp bir de Odris'i alırsak Trakya ile İlirya bizim olur. Sonra gideriz Atina'nın e, Larissa'sına saldırırız. Macedonia eyaletinde bulunan Larissa bölgesine saldırırız. Larissa'yı da alırız. Sonra da Atina'yı alır. Üç yerimiz olur. Hem de deniz ticareti yapabiliriz. Öyle mi yapsak diye düşünüyorum. Garnizon saldı. Oo, bizim Casus öldü. O kötü oldu. Evet. Evet. Veba Odessos'ta. Evet, buradaki casusumuz öldü. O çok kötü oldu. Level'ı çok yüksekti. İyice sıkıntıya girdik. En azından erzak zehirleyip rakibin ee, hani askerlerini zayıflatacaktık. Şimdi öyle bir şey yapma ihtimalimiz de yok.
Dur, inşaat ikiye değil de şuna gideyim felsefeden. Evet, buradaki sel bitti. Şimdi kararsızlık içindeyim. Odessos'a mı yoksa Daos'lara mı girsek? Şimdi Daoslar denizde. Denizde hayatta savaşmam. on bir, on yedi, bir, yedi. İki tane de casus. Şimdi ben buradan buraya saldırsam onlar da buraya alacak. O yüzden burayı bekletelim. De işte hani yani şuradaki İlirya'daki Epidamnos'taki orduyu buraya çekmem için şuradaki Davos'ların gitmesi lazım ve Davos'larla saldırmazlık anlaşması kurmamız lazım.
Welcome. I throw open the doors to you and bid you enjoy our talks.
Ama saldırmazlık anlaşmasına hiç yanaşmıyorlar. Evet. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama ben gene de şu orduyu şuraya getiriyorum. Evet. Macedonia eyaletindeki Larissa'yı alacağız. Hellas eyaletindeki Hellas eyaletindeki Atina'yı da alacağız. Deniz ticareti yapmak için. Bakın yapıyor onlar. Evet, bu turda sonlandırıyorum. Daosların ne yapacağını bekleyeceğiz şimdilik. Saldırmazlık anlaşmalarını kabul etmiyorlar. Ve orada durmakta ısrar ediyorlar. Ve baskın yapmakta da ısrar ediyorlar. Denizden karaya çıksalar saldıracağım. İlk hedefim Daoslar olacak. Çünkü Ordis yani bir sıkıntı yaratmıyor şu an. Evet, Epidamnos'ta gene kundaklamışlar. Veba olmuş burada. Bunların askerleri zayıflayacak mı bakacağım. Epidamnos'ta e, kültürel propaganda yaymaya çalışmışlar ama başarısız olmuşlar. Partiye yok edilmiş. Partiye neredeydi? Bir dakika. Burası Türkiye. Şurada bir yerde. Evet. Eyalet Partiye. Partiye yok edilmiş. Evet. Nüfus fazlası Trakya'da. Ançeya'ya bir tane krev yapalım. Şunu da halı söylemiyorum işte. Kışlaya çevirelim. Evet. Burada veba var. Şimdi hemen ilk yapacağım şey Şimdi mümessil paramız olduğunda hayır. Olabilir. Olabilir. Bir tane mevkidar yetiştirip yukarıda kültürümüzü daha da yaymaya çalışabilirim. Şampiyon. Heh. Heh. Askeri eğitim tur başına artı otuz. Çok iyi. Bir sonraki tur tüm paramı buna harcıyorum. Buradaki orduya ekliyorum şeyi. Buradakilerin rütbesi artar belki. P V K optiklerinin artsa ne olacak da işte. Belki de şuna ekliyorum. Evet. Buradakilerin ne yapacağını bekliyoruz şu an. Burada da hafif hafif ordu basmaya devam edelim. Lazım olacak gibi. Ve sen yıllar geçip gidiyor. Ve ne yapacağımız hakkında kararsızım. Ya burada beklemeleri beni çok uyuz ediyor. Şimdi buradan çıksam saldırsalar. Ben saldırsam olmaz. Şuraya saldırsam onlar buraya alır. Burası biraz şeyde kaldı. Bu orduyla da burayı alamayız. yirmi, on iki, iki gayet kaliteli bir on iki. Bir de yedi birimlik garnizon var. Yani sıkıntıdayız biraz. Yine turu sonlandırıyorum. Daoslar orada kalmaya devam ederse gerçekten. Of, garnizona saldırmışlar, gene başarılı olmuşlar. Odessos'ta şey var, tamam. Krevi olmuş. Bunu hemen çiftliğe. Evet. Gerçekten daha önce karşılaşmadığım bir görüntü. Ee, Macedonia seferi yapmıştım ben daha kanal yokken kendim bitirmiştim. Roma'yı kendim bitirmiştim. Roma'yı kendim fethetmiştim. Çok zevkliydi. Ama şimdi Kartaca bitirdi ve daha henüz yıl milattan önce iki yüz yirmi altı ve Roma yok edildi. Bunu çok göremeyebilirsiniz. Şurada nüfus fazlası var. Evet, buraya yaptık ama para yok. Ben parayı nereye harcadım? Bir dakika. Evet, buradaki krevine. Yapmıyorum.
Neden yapmıyorum? Çünkü bir söz verdim. Burada bir kahraman çıkartıp al işte. Allah'ım ya. Aa, burada çıkmıyor. Aa, daha demin vardı. Bu neden kaynaklı arkadaşlar? Yani bileniniz varsa söylerseniz sevinirim. Hani daha demin vardı, gösterdim artı otuz eğitim. Şimdi yok. Madem yok, bunu çiftliğe çeviririm ben. Bunu da bir ara tamir ederiz. Bunlar hala burada duruyor. Onun dışında burada varoşlar çıkabilir. Neyse, bir turda çıkmaz. Diğer tur burayı inşa ederiz. Şuradaki orduyu şeye alayım. Normal konumuna. C bir üçten çıkarttım. Gene bir stratejik haritadan bakayım. Evet, yüz artı yirmi, yüz artı yirmi. Bir dakika. Hepsinde yüz, ha, yüz artı sekiz, yüz artı yirmi. Ciddi ciddi yüz. O zaman
Ready for battle.
bir dakika, çıkarsak ne olacak? Tamam, sıkıntı yok.
Orders.
O zaman bir dakika. Evet, şimdi <laughs> gene şunu bozuyorum. Tamam, bir tane burada şey yetiştirip bir sonraki tur o burada olacak.
Commander.
Şu orduyu da şuraya getirip
Hunger for is that all?
burada tahkim vaziyetini alıp Ordis'in üzerine yürüyeceğiz. Çünkü veba da var. Kayıp da veriyorlar. O zaman bu partada size hani böyle bir görüntüyle veda edeyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, part kaç? Bu sekiz. Part, e, part demeyeyim. Bölüm dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.